Uzunluk, taban uzunluğunu vermemiş ama taban uzunluğu ile ilgili bir bilgi verdiği için bak. Taban uzunluğu ile ilgili bilgi verdiği için tabana diki indiriyorum. Şöyle yaptım. Bu şekilde yaptım. Buraya A birim diyelim. Buraya A birim diyelim. Burası böyle iki A birim oldu. Sonra şimdi lütfen şuna dikkat etmeni istiyorum. doksan derece, doksan derece. Ne demiştim? Bunlar bir yamuk oluşturuyor. Yamuk sorularında aslında biz böyle dik yamuk sorularında dik üçgen yorumu yapıyoruz. O yüzden ne yapacaksın? Bu köşeden diki indireceksin. İndirdiğin zaman A birim, A birim. İşte olay bitti. Hipotenüsün bir dik kenarın iki katı olduğu tek üçgen otuz altmış doksan. Bu yüzden doksan derece ee, şurası düzeltiyorum pardon. Burası Allah sildik bu sefer daha. Heh. Bu sefer ne oldu? Şu kırmızı açının tamamı otuz derece geldi. A iki A olduğu için. E, bu arada ikizkenar üçgende otuz derece açıortay olur. Aynı zamanda indirdiğimde on beş derece kalır. otuzdan da on beşi çıkarırsam x artık ne oldu? on beş derece olmuş.